Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir siyakat vesikası okuyacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar belgemiz bu. Şimdi nereden başlıyoruz? Şuradan arkadaşlar, burada Ahmet yazıyor. Ahmet Bey. Öncesinde özür diliyorum. Burada e, şu bölüm, metli bölümde tahvil yazıyor. Tahvil. E, bir nevi başlık manası tahvil. Ahmet Bey ve Mustafa Bey ve Mehmet Bey an akçe-i an akçe-i mukataa-i cemaat hai cemaat hai yörükan, evet, yörükanı Adana, yörükanı Adana ve Tarsus ve Sis ve Sis vacibi vacibi an evveli Mart, vacibi an evveli Mart, yani Mart'ın başından itibaren diyor. Şu sene bin iki yüz bir, burası ila, burası ila arkadaşlar, ila sene bin iki yüz on, bin iki yüz on an hisse-i muma ileyhim, an hisse-i muma ileyhim bervecihi malikaneki gayrı ez, gayrı ez havalat, havalat T böyle gelmiş ve teslimat ve teslimat. Burada der e, teslimat, şurası der, der zimmeti, yanılmıyorsam der zimmeti muma ileyhim, muma ileyhim baki mande, baki mande ve beher sene taksiten, beher sene yani her sene taksiten, taksit olarak in, burası in kadar meblağ, in kadar meblağ be hazine-i amire, be hazine-i amire teslim şüde fermude bude, fermude bude ve hala ve hala berayı taksit, berayı taksit sene bin iki yüz on iki İla, e, ila yok, özür diliyorum. İn kadar meblağ, in kadar meblağ be hazine-i amire teslim şude fermude yazıyor. Burada da beş bin e, artık herhalde akçe olsa gerek arkadaşlar. Evet, belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir siyakat vesikası okumaya çalıştık. Hatamız e, olmuştur muhakkak. E, lütfen mazur görün. Bizler de burada öğrendiklerimizi, bildiklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.